3 yıldır hiç beyanat vermiyordu Sayın Aziz Yıldırım. Ahmet Selim Kul'a bu açıklamaları yaptı Aspor muhabiri Ahmet Selim Kul.
Kutluyoruz.
Kameraman arkadaşımız Mehmet Tekin'le birlikte güzel görüntüler ve Sayın Başkan'ın da
Çok güzel iş.
Ama Galatasaray TV'de o konuşmalar çıkmadıysa, çıkmasaydı gene yapmazdı.
açık yüreklilikle yaptığı açıklamalar.
<laughs> Yani bizim çocuklar tabii böyle böyle bir şey oldu.
Yani bizi tercih ettiği için de teşekkür ediyoruz. Bu gazetecilik başarısıdır.
Konuşmak ister misiniz dediler herhalde. O da
Aynen öyle. Bu arada hani Galatasaray'a yönelik başkanın açıklamaları da olduğu için Galatasaray kanalına da teklifte bulunduk.
istedi.
Ben bizzat da aradım. Sayın Yusuf Günay'la dün akşam konuştum. Herhangi bir şekilde cevap vermek isterseniz, ne zaman, hangi şartta isterseniz telefon bağlantısıyla, isterseniz yayınımıza konuk edelim veya size de kamera gönderelim diye. Bakarız, belki yaparız şeklinde cevap verdiler. Bunu da belirtelim.
Şey de var mesela. Gene dün biz yayındayken o sırada geldi. Yusuf Günay Bey'in işte önce Metin Sipahioğlu bir açıklamalar yaptı.
Hı hı. O dosyamız da hazır. İkinci bölümü onunla başlayacağız.
Ondan sonra Yusuf Bey bir açıklamalar yaptı.
Evet.
Sonra Fenerbahçe Kulübü dedi ki gelin istediğiniz yerde bu konuyu tartışalım dedi. Aslında ona da bir cevap gelmesi lazım. Geliriz gelmeyiz diye.
Yani şu an için kulüpten gelen bilgi bir cevap vermeyi düşünmüyor Galatasaray Kulübü. Ne Sayın Yıldırım'a ne de o yıldız konusunda Fenerbahçe'nin yaptığı teklifi, ama bir kez daha altını çizelim. Ben bizzat arayarak dün gece sağ olsun kırmadı, açtı da beni. Geç saatte röportaj yayınlanırken rahatsız ettim. Konuşmayı istemedi. Sayın Yusuf Günay'a ulaştım ikinci başkan olarak. Yönetim, siz, başkanımız, Abdurrahim Bey.
Ha, belki daha sonra isterler, otururlar.
Her zaman açık yani bu ekran, onu söylemeye çalışıyorum. Yani konuşmayan bir isim olduğu için Aziz Yıldırım röportaj yapmayı teklif etti, kabul etti, bizi kırmadı.
Konuşurlar.
Teşekkür ediyoruz.
Abi 20 yıl Türk.
Bu haberciliktir. Yani hani bir kulübe tavır, bir kulübün yanında, arkasında, sağında, solunda olmadığımız zaten biliniyor.
Herhalde. Yok, kesinlikle.
Gazetecilik ilkeleri de bunu gerektirir. Bu açıklamayı yapayım. Herkesin de içi rahat olsun. O Sayın Başkan'ın açıklamaları önemliydi. Önemli mesajlar verdi Gürcan Bilgiç.
Evet, başkan gene <laughs> kızdırmışlar başkanı. <laughs>
Bu arada burası da yeni ofisi, ilk kez bizi kabul etti. Ofiste gayet şık olmuş, onu da belirteyim. Biraz magazinde yapalım röportajı.
Hayırlı olsun başkana.
Yenilemiş ofisin için Sayın Başkan sanırım.
Mesela yeniden aday olacak falan diye Ocak ayında bazı dedikodular vardı ama anladığım <clears throat> kadarıyla öyle bir niyeti yok. Ya da duyduğum kadarıyla.
Ama şu ifadesi ilginç değil mi?
Yani
Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim.
Tişört yapılır.
orada şey var.
Bence manşetti. Bugün gazetelerin hiçbirinde kullanılmamış bu başlık, ilgimi çekti benim.
Manşet o. Bence de.
O kelimeyi Ayetullah Bey söylüyor. <clears throat> Fenerbahçe'nin ilk baş kurucularından, ilk başkanlarından. Şimdi 35 yıldı galiba ya da yani bayağı eski sene Üsküdar'da bir kulüple Fenerbahçe'nin birleşmesi söz konusu.
Üsküdar Fenerbahçe mi, Fenerbahçe Üsküdar mı olsun adı diye tartışılıyor herhalde böyle bir ortamda. Ayetullah Bey de çıkıyor, diyor ki öyle bir şey yok diyor. Siz bizim içimize gireceksiniz diyor. Birleşeceğiz ve Fenerbahçe devam edecek diyor. Buna siz nasıl karar veriyorsunuz diyor. Burada yöneticileriniz bile yok diyor. Karşıdakiler. Ben Fenerbahçe'yim diyor. Ayetullah Bey orada.
Oraya da bir göndermede bulunuyor yani Sayın Başkan.
Belki de onun üzerine söylüyor bunu. Ben Fenerbahçe'yim derken. Ayetullah Bey diyor ki ben buradayım, ben Fenerbahçe'yim diyor. Yani son sözü ben söylerim diyor. Aziz Başkan 20 yıl yönetti bu kulübü.
Zaten altını da öyle dolduruyor Sayın Başkan.
Tabii yani ya tabii ya
Bunu bir tırnak içerisinde ukalalık olarak söylemiyor. Ben bu kulübü 20 yıl yönettim. Her şeyini biliyorum. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim diyor.
tabii yani o hapis süreci de onun için çok yıpratıcı oluyor.
Sözün doğrusu tamamı o.
O dönemden sonra yani çok büyük fedakarlık yaptı. Özgürlüğünden fedakarlık etti.
Hı hı.
Acılar çekti yani. Sadece kendisi değil, ailesi de acılar çekti. Ve bu durumda belki o şey olmasa, Galatasaray TV'de o bölüm yayınlanmasa ki biz de yayınladık dün. Öğlen programında biz de yayınladık o bölümü. Savaş, Aykut ben yapıyorduk. Olmasa belki gene hiç bağlanmayacaktı. Ama bir Fenerbahçe için Galatasaray <laughs> hassas noktadır. Yani o Galatasaray Kulübü Aziz Yıldırım'ı bu 28 şampiyonluk ya da geçmiş şampiyonluklarına sayılması konusunda kendi lehine tanık olarak kullanmak isteyince ya da bunu yapmaya çalışınca Aziz Bey de cevabını vermiş. Kendi görüşlerini söylemiş.
Kendi döneminde bir başvurusu olmadığını bu konuda hazırlık yaptığını belirtti Aziz Yıldırım.
Yalnız o çok ilginç. Mesela Türker abi dedi ki, Türker Aslan. Mesela Savaş'la da onu konuştuk. Başvuruları var diyor.
Hı hı.
Metin Sipahioğlu da yok dedi. Aziz Başkan da yok dedi. Türker abi Tahkim Kurulu Başkanlığı yaptı. Uzun seneler yaptı.
Evet.
Bu Beşiktaş'ın iki şampiyonluğu onaylandığında Tahkim Kurulu Başkanı Türker abi miydi?
Hatırlamıyorum da onu. Ama yani
Farklı dönemlerde yaptı çünkü Türker abi.
Çünkü biliyorsunuz tahkimde onaylanıyor.
Olabilirdi.
Yönetim kurulunda onaylanmıyor. Yani yönetim kabul etmiyor. Beşiktaş tahkime gidiyor. Tahkim kabul ediyor. Eğer o tahkimin başkanı Türker abi ise, Türker Aslan'sa enteresan durumlar var yani o zaman.
ama Aziz Yıldırım yapmadım diyor, başvurmadık diyor.
Bayağı Beşiktaş için söylüyorum yani.
Yok, hazırlık yaptım, başvurmadık.
Hazırlığımız var, başvurmadık dedi.
Yok, Beşiktaş'ın başvurusu.
Ben Beşiktaş'ınkini söylüyorum.
Ha. Yok yok, şimdi onun niye öyle konuştuğunu ben anlamıyorum. Türker Bey'in.
Türker abinin mi?
Evet. Aziz Yıldırım biz başvuru yapmadık demesi dedi bir yerde. O niye öyle söyledi acaba?
Evet.
Yani ikisinden biri yalan söylüyorsa diye konuşmak istemiyorum.
Sonuç itibariyle
İkisi de saygın insanlar benim için.
Yanlış hatırlıyor olabilir belki Türker abi.
Belki de bir yoklamayı başvuru gibi algılamış olabilir.
Olabilir.
Çünkü başvuru olduğu zaman
Bir hazırlık yapıp belki görüş, o hazırlık esnasında görüşme de olmuş olabilir Sayın Türker Arslan'la.
arşivde olması lazım. O belgenin başvurdu, reddedildi. Çünkü öyle bir haber yaptın mı o dönemlerde hiç hatırlıyor musun? Başvurdu, veto edildi falan diye.
Yok, hatırlamıyorum. Yani bu sohbet olabilir.
Ya da atladın haberi.
Ben abi yok, o dönemlerde muhabirlik yapmıyordum artık. Volkan'a çatacağım. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Yani ben hiç öyle bir haber de hatırlamıyorum.
abi, tahkim böyle bir karar vermişse TFF arşivlerinde vardır, dosya
Hı hı.
Hayır,
arşivinde.
Mutlaka vardır tabii canım.
normal tabii.
Çıkartır Türkiye Futbol Federasyonu yani.
İnternet arşivlerinde de vardır Ilgaz.
Ha, muhtemelen.
Haberi vardır mutlaka. Tabii. Gazetelerde yazılmıştır. Öyle bir şey de hatırlamıyorum ben. Ama konuşuldu. O dönemlerde de bu iş konuşuldu. Ha burada Aziz Yıldırım diyor ki, şimdi Beşiktaş'ın iki tane var fakat sığmıyor. O iki şampiyonluğu da katarak bu yayıncı kuruluş para veriyor. Onu bilmiyoruz. Fakat orada söylediği çok önemli bir nokta var. Bir kere bu şampiyonluklar olmuş. Bunu kabul edeceksin. Bunu kabul etmemek demek tarihi yok saymak demektir. Bu kabul edilecek. Ama bunlar paraya çevrilir mi? İşte tartışma noktası o. Gelin oradan tartışın. Bir kere o tartışma zaman kaybı.
Burada sosyal medya üzerinden de konuşuluyor.
Zaman kaybı o tartışma. Para alınacak.
Kongre üyelerinin kişisel başvuruları olduğu yönünde de iddialar var. Yani yönetim olarak değil, kongre üyelerinin
Abi kongresi kişisel başvuramaz Futbol Federasyonu.
o federasyonun
Ya tabii hani onu yapacak olan Fenerbahçe'de.
Futbol Federasyonu mahkemeye gider belki ama Futbol Federasyonu'na başvuramaz.
belki de mahkemeye başvurmadan bahsediliyor.
Mahkeme gitmiş olabilir.
Ama mahkemede görevsizlik verir, gönderir yani.
Hani bir kongre üyesi ben gidip dava açayım.
Veyahut da mahkeme tahkim kurulunun görüşüne mi başvurdu da öyle hatırlıyor Türker Arslan.
Şimdi bak,
Hayır, görevsizlik verir mahkeme.
Bilmiyoruz ki. Görevsizlik ve tabii.
bu detaylar olmadığı için sıkıntı oluyor. Konuştun mu, açıkladın mı bu detayları da vereceksin. O Türker Bey'in gibi mesela konuştuğu gibi. Burada asıl nokta Aziz Yıldırım doğru noktaya parmak bastı, para kardeşim. Yayıncı kuruluştan gelecek olan para. Nasıl bölüşecek? Tartışma noktası o. Yoksa Galatasaray inkar edemez ki Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu. Veya Beşiktaş'ın. Beşiktaş'ta Fenerbahçe. Hiç kimse kimsenin şampiyonu. Mahalli, yerel, idari, efendim ulusal ne dersen de var orada bir şeyler. Ama para. Burada sorun para. Parayı ne yapacağız? Önemli nokta o. Bence de para. Ben hep şu gözle bakıyorum. Galatasaray fazla alsın, Fenerbahçe fazla alsın. Hiç önemli değil. Ben İstanbul dışındaki takımlara ne kadar gidiyor, ne kadar çok giderse o kadar iyidir benim için. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü İngiltere Ligi'nin sonuncusu geliyor. Senin lig şampiyonu stoperini ve forvetini alıp gidebiliyor. Bak İngiltere Ligi'nin sonuncusu. Senin liginin sonuncusu. Değil İngiltere'den. Hani Afrika ülkelerindeki liglerden, orta sıradaki takımlardan bile öyle kolay kolay adam alamıyor şu an. Çünkü yok. Tamam yanlış yönetimler ama oraya da böyle yayıncı kuruluştan oluk oluk para gitmiyor. Bence sistem o yönde değişmeli. Ha katılsın bunlar da. Yeniden güncellenebilir. Bunlar ayrı noktalar.
Ama önünü tıkamak ya da bunu kabul etmemek bilemiyorum. Yani Galatasaray'ın da haklı olduğu noktalar var.
İkinci bölümde o dosyayı açacağız zaten. İddiaları da masaya koyacağız. O bölümde bu yıldız savaşları diyelim bunun adını artık, yıldız savaşları ile ilgili dosyayı da açacağız.
Evet, Yıldız Savaşı. Ha bir Cüneyt bir şey ekleme yapabilir miyim?
Tabii buyurun.
Şimdi şu var. Efendim İtalya'da şöyle, efendim İngiltere'de böyle. Ben de buna acayip tutuluyorum. Ya biz geri zekalı mıyız abi? Biz yapamıyor muyuz? Bizim kendimize has bir üslubumuz yok mu bunu yapabilmek için? Oraya mı bakmamız lazım illa? Benim yoğurt yiyişim farklı, onun yoğurt yiyişi farklı.
Örneklendirme yapıyorlar muhtemelen oraya verirken yani.
Ya ama tek çözüm orasıdır demeyelim.
Ha yok değil tabii canım.
Tek çözüm orası demeyelim.
Burada da böyle yapılmış diyelim.
Şu yıldız olayı. Ben o zamanlarda söyledim. Bence saçmalık. İşte İtalya'da var, şurada var, burada var. Buraya getirmeyin. Bak burada bunun kavgası çıkar. Çıkıyor işte.
İtalya 4 yıldızdan fazlasını vermiyor zaten. 20'ye kadar kabul
Abi
Evet.
ediyor şampiyonluğu. Ondan sonrası yok.
kaldır abi yıldızı. Yıldız versen ne olur, vermesen ne olur?
Bir de onlar 10 şampiyonluğa bir yıldız veriyor.
Tabii.
İtalyanlar.
Efendim onlar yıldız. Sen yıldız verme. Sen de sade amblem dursun orada.
Ama bu yıldızlar geldiğinden bu yana bu tartışma devam ediyor.
Evet.
Hatırlayın, Sayın Aziz Yıldırım da yine başkan Fenerbahçe tepki koymak için yıldızlarla dolu bir formayla sahaya çıkmıştı.
Ben de bunu Cüneyt, ben de bunu söylüyorum.
Yıldız sistemine ilk geçildiğini tepki olarak.
Yani biz niye başkalarına göre kendimizi şekle sokuyoruz? Senin de kendi bir şeyin vardır, stilin vardır, tarzın vardır. Bir şeyin vardır. Bir şey geliştirebilirsin, bir rol model. İlla yıldız mı olması şart abi?
Yani kim söylemişti hatırlamıyorum ama şimdi bir programdayken mi söyledi, bizim dijital içerikte onu tam hatırlamıyorum ama söylediği çok doğruydu. Yani kaldıralım yıldızı, şampiyon olan bütün kulüplerin kolunda harika bir kupa nakşedilsin. Türkiye'ye özel.
Güzel fikir.
Ve o kupayla o formalarda onların şampiyon olduğu belli olsun demişti mesela.
İşte o zaman da yıldız sayısı fazla olanlardan tepki gelebilir. Şöyle yapalım, ikinci bölüme bırakalım isterseniz bu konuyu.
Vaktimiz var mı?
Şimdi bir dosya daha getireceğiz ekranlarınıza. Hocalarla ilgili, teknik direktörlerle ilgili Koray